Herkese merhaba arkadaşlar. Neva Orhun'un hayatını kurtardığını bilmesine rağmen pislik Neva Orhun'a iftira attı. Orhun Hira'dan güçlü olmasını istedi. Afife Neva'yı kaçıran adamın polise teslim olmasını sağladı. Ama Neva ve Cihangir adama para vererek yalan ifade vermesini sağladı. Neva Hanım, bugün yediğiniz hurmalar yarın öbür gün sizi tırmalar. Elbette ki Orhun size bunun hesabını sorar. Orhun ve Hira Neva'nın attığı iftira yüzünden ayrı kalmamalı ve Orhun hapse girmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Neva'nın yalan söylediği hemen ortaya çıksın ve Orhun masum olduğunu hemen ispatlasın. Her beğeni Orhun ve Hira'nın ayrılmasına neden olan Neva pisliğine tokat olsun. Nurşah'ın arkadaşı Kenan ile tanıştı. Bu kız Kenan'ı da çok beğendi, hatta iltifatlar etmeye başladı. Yakında Nurşah Kenan'ı kıskanmaya başlayacak. Afife'nin yaptığı hata yüzünden Orhun zor duruma düştü. Afife çılgına döndü ve Afife Neva'ya saldırdı. Neva Afife'ye karşılık verecek. Pusuya yatmış olan diğer yılan yani Perihan cadısı her şeyi izliyor. Perihan intikamının Neva tarafından alındığını düşünüyor. Orhun hapse girmekten mutlaka kurtulacak. O gün geldiğinde Neva kendisine girecek bir fare deliği bulsa iyi olacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.